Öldü öldü dirildi desek doğru söylemiş oluruz. Bugün Galatasaray takımı çok iyi oynamadığı bir maçı dört üç kazanmasını bildi. Önemli olan tabii ki iyi oynamadığınız maçları kazanabilmek. Ama bugün hakikaten Galatasaray yani sanki iki puan önde, doğru. Fenerbahçe'nin Trabzon'da maçı var. Çok e, stres yüksek bir maç, doğru, ama bugün Kasımpaşa karşısında Galatasaray takımı hiç de iyi oynayamadı. Pozisyon bulamadı, pozisyon üretemedi e, ve kaybetmeye yakın olduğu bir maçı da e, kazanabildi. Yani e, kazanma üzerine Galatasaray takımı bunu çok iyi yapabiliyor, becerebiliyor. İyi oyuncuları var. O anlamda iyi oyuncuları var. E, en azından bu e, kalede Muslera ile beraber başlıyor. Ta Icardi'ye kadar devam ediyor. Ne kadar da iyi oynamasanız, kötü oynasanız e, kazanan e, deneyim, tecrübe, o beceri Galatasaray takımında var. Yani Galatasaray'ın zaten öne çıkmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Ama Muslera her zamanki gibi yine Galatasaray'da güven veriyor. Zaman zaman çok hatalar yapıyor. Doğru, ama yaptığı öyle de şeyler var ki e, size büyük katkı sağlıyor. Yediği golde büyük hatası vardı. Gerçi Nelson onu bozmuştu orada ama buna rağmen e, yine de e, güvenli bir kaleci. Kaan sağda, e, Köhn solda, e, Berkan'la e, Nelson. Nelson bugün çok e, inanılmaz e, mücadele etti. Kendini ortaya koydu, fiziğini ortaya koydu. Ama daha önce Galatasaray takımı Sacha Boey ile beraber atak yaparken şimdi sağda Kaan'la bunu yapamıyor. Solda Köln'le yap, yapmaya çalışıyor. E, bundan ötürü de bir tarafı Galatasaray'ın böyle e, kanatsız e, kalıyor. E, çok atak yapamadığı için sağ tarafı kullanamıyor. Önde Kerem'le e, Alper Barış e, gayet çalışkan, tempolu, hızlı oynamaya çalışıyorlar ama yine de Alper e, bugün e, önemli şeyler yaptı. E, Kerem çok oyunda değildi. Icardi hiç oyunda değildi. Icardi zaten epeydir e, takım içerisinde göremiyoruz. Kilosu var, çabukluğu yok, ağırlaşmış, hantallaşmış. Artık e, gol vuruşlarında da e, sorun yaşıyor. E, bu bakımdan e, ben e, Icardi'nin e, çok da e, takıma katkılı e, oynadığını düşünmüyorum. İki gol attı diyoruz. Doğru, penaltıyı kaçırdı ama o iki gol atmasa da e, Galatasaray maç kazanamayacak. Ama e, bir kendi kalesinde iki rakibe bir de penaltıyı kaçırdı. Yine günün adamı oldu.
Yani orta sahada her şey Torreira ile Kerem'e biniyor. Mertens orada çok güzel bir gol attı. Çok iyi, usta bir gol attı. Müthiş. Ee, ama e, onun dışında çok oyunda yine yok. E, Torreira Allah'tan her tarafa yetişen, Kerem'le beraber Demirbay'la orta sahayı toparlayan oyuncu. E, takımın e, hem savunmasına hem topların e, düzgün dağıtılmasına ve pas yapılmasına çok e, önemli bir katkıları e, oluyor. Bu bakımdan Galatasaray şanslı. Yani deneyim, tecrübe böyle bir şey dedik. Galatasaray'da Muslera'nın deneyimi, Nelson'un deneyimi, Torreira'nın deneyimi, Icardi'nin aynı şekilde e, katkı sağlaması, Mertens'in yine çok e, deneyimli oyuncu olması e, onlara e, büyük katkı sağlıyor, büyük e, e, yardım ediyor genç oyunculara. Yani e, Köhn gibi, işte e, Alper Barış gibi, e, Kerem gibi oyuncular bu sefer ne yapıyor? Bir parça rahatlıyor. Berkan gibi oyuncular rahatlıyor. Yani usta ayaklar, deneyimli oyuncular oyunda ne zaman nasıl yapacağını çok iyi bildikleri için e, takıma çok katkı sağlıyorlar. Yani siz e, gol yiyorsunuz, hemen arkasından e, o dakika içerisinde penaltıyı kazanıyorsunuz. Rakip on kişi kalıyor. E, penaltıyı kaçırıyorsunuz, hemen yine arkasından bir hamleyle korner, kornerden gol. Çünkü niye? Kenardan oyuna giren oyuncular iyi, Ziyech gibi oyuncu, işte e, Tete gibi oyuncular olsun, Zaha gibi oyuncular olsun. Hep katkı sağlayan oyuncular. Ben Vinicius'tan çok e, e, beklentisi olan birisi değilim. E, çok da Galatasaray'ın oyuncusu değil. Büyük bir ihtimal sezon sonu zaten ayrılır ondan. Attığı gol e, olabilecek bir gol. Ama ondan önceki pozisyonda e, orada Zaha'yı kullanmaması e, en azından öne geçilecek bir pozisyonda e, size engel e, oldu. Neresinden bakarsanız Galatasaray çok zorlandığı bir maç e, kazandı. on bir on bir olsa böyle olur muydu? E, zor olurdu. Hem penaltı hem kırmızı kart biraz ağır kaçtı. Ama e, Kasımpaşa takımı iyi bir takım, taş gibi bir takım. E, ligde tabii ki Avrupa Kupası hedefi var. Ben e, Galatasaray'ın maçtan önce çok zorlanacağını, hatta maçın berabere bitebileceğini e, öngörmüştüm. Ama e, kendi hatalarından e, yedikleri gollerle beraber e, mağlup oldular. Galatasaray takımını tebrik ediyorum.